Öncelikle merhabalar. Gazoz Ağacı'ndayız şu anda. Gazoz Ağacı'nın bu arada günlük e, gelirini Gazze'ye bağış olarak e, bağışladığınızı duyduk ve burada size de çekmek istedik. Gerçekten çok güzel bir e, proje. Size tebrik etmek istedik.
Teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. Biz hiçbir zaman boykot ürünü satmıyoruz. Gazze'yi elimizden geldiğince destekliyoruz. Ama böyle büyük bir projede yer almak bizi çok mutlu etti. Sizlerin de desteği için teşekkür ederiz.
Burada bu arada gazoz ağacı derken yani dükkanınızda herhalde e, taze ve içinde konsantre olmayan ürünleriniz var, doğru mu?
Gazozlarımız yöreseldir. Ülkenin dört bir köşesinde özel üretimi olan gazozlar. Biz onları satın alıp buraya getiriyoruz müşterilerimiz için. Onun haricinde daha doğal olan tatlılar yapmaya çalışıyoruz. Ee, Türk kahvesini geleneklerimize uygun şekilde kumda pişiriyoruz. Bu tarz ürünler satıyoruz.
O zaman birkaç tane böyle gezelim. Gazozları göstereyim şimdi size. Şöyle göstereyim. Türk kahvesinde burada görmüş olduğunuz gibi e, közde yapıyorlar. Onu da size göstereyim. Buraya da gelmenizi tavsiye ederim.
Bakayım mı?
Tabii sen de bakabilirsin. Merhaba, nasılsın? Sana soru soralım. Ama soru soracağız sana. Adın ne?
Zeynep.
Zeynep, kaç yaşındasın?
Ee,
beş yaşındasın.
beş.
Teşekkür ederiz. İleride ne olmak istersin?
De ben yapayım mı?
Tamam, ileride ne olmak istersin?
Ee, e, doktor.
Doktor. Teşekkür ederiz Zeynep. Hadi.